Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Evet, Batshuayi var. Atsaydı böyle olmazdı tabii ki.
Hı hı.
Kenan da atsaydı öyle olmazdı. Birkaç pozisyonu daha var. Onlar da atsa öyle oldu. Turu hak eden taraf kazandı demiş Fatih. Nasıl karar veriyoruz bir şeyi hak etmeye? Sonuçta biri gol attı, yendi diye mi? E yani, yani gol atan kazandı desek olmaz mı? Hak, hak etmek nasıl bir şey?
Olur.
Neredeyse pozisyon yok gol dışında. Var mı bir, yani bir şey gördük mü? Hani orada ben biraz yandan bakıyordum. Erdal daha iyi pozisyondaydı programdayken kamera şey ekrana açı olarak. Yani bir hak edici bir, bir oyun böyle hak edilir mi? Zaten Hikmet Karaman da sonunda kazanan mutlu bir sonlar bitince iş doğrudur filan gibi ne de benim de çok anlayamadığım şeyler söyleniyor.
Almanca.
Yani nasıl konuşuluyor, ne söyleniyor, kim kim neyi doğru, öyle mi oluyor yani?
Sonu iyi olan her şey iyidir. Sonu iyi olan her şey iyi midir?
Yanlış oynadan kendisi diyor oyun içinde birçok yanlışımız var diyor. Sonra herkes diyor ki Batshuayi goller atsa maç beş sıfır altı sıfır biterdi belki.
Abi yirmi dört şut yarısı isabetli zaten. Yarı
Larin girer girmez yumuşacık topu gol yapabileceği, daha önce defalarca gol yaptığı topu gol yapamıyor. Yani nasıl ya? Son, tamam gol attın kazandın, bunu anlayabilirim de yani ifadeler bunlar mı yani? Hak eden kazandı, sonu mutlu biten her şey iyidir, doğrudur filan. Yani, yani hep düşünce sorunları bence bunlar ya. Yani durum olan biteni anlamamaya gayret etmek, yani gayret etmek, gayret de etmiyorsun yani. Olan bitene çalışmıyorsun yani. Ne oldu şimdi yani? Niye olmadı bu iş? Batshuayi atamadı diye mi oldu? Montero manasız iki tane iş yaptı diye mi oldu? Onu at, atlıyor muyuz onu?
Hepsi.
Yani, yani biz stop burada her gün neredeyse her hafta iki maç, üç maç için aynı şeyi söylüyorum. Stoper bu kadar hareket etmez. Bek oyuncusu hareket eder ama stoper daha durarak oynar. Daha bekler pozisyon. Pozisyonunu alır. Pozisyonun kendinde tamamlanmasıdır stoperin işi. Gelir, çalım ye. Yani sen değil mi? Çalım yersin yani. Stoper çalım yer.
Hı hı.
Ama kendine çalım atmaz. Montero kendine çalım atıyor. Yani kimse Montero'yu çalımlamadılar ki orada. Şimdi Batshuayi atamadı diye mi oldu? Montero kendini çalımladı diye mi oldu? Ya da ikinci golde kademeyi darmadağın etti diye mi oldu? Ha, şunu da çok rahat sorarsın. Yani, hak eden kazandı demiş Fatih. Ya Serdar'ın nesi eksik acaba bu Montero'lardan filan?
Dün sordular basın toplantısında.
Wellington'lardan. Neleri eksik yani, neleri yok? Mesela ben olsam bunları anlatırım. Fiziksel olarak yetersiz şey, hani Arda'yı koruyalımcılar var ya ortada, bir Arda'yı koruyalım ben diye.
Ya.
Şey ne diyor? Baskı üzerindeydik. Baskıyı demiş kaldıralım demiş Salah'ı. Kendinden üç yaş dört yaş küçük birisi için söyle. Kaç yaş var aralarında bilmiyorum.
Hmm.
yirmi üç yirmi dörtte Salah.
Arda'nın üzeri.
Sen mesela on sekiz yaşında Salah'a biri dese ki ya seni on sekiz on dokuz yaşında oynatmasalardı şimdi sen böyle bir oyuncu olur muydun? Baskı daha ileride daha büyük baskılar olacak. Manchester City'ye gidecek, orada çok daha büyük baskı olacak.
O zaman ne yapacak?
Real Madrid'e gidecek, daha büyük baskı olacak. Onları nasıl atlatacak? Her yaşın ayrı bir güzelliği varsa her yaşında kendine göre baskı. Senin hissettiğin baskıyı on sekiz on dokuz yaşında hissetmiyor ki.
O başka bakıyor.
Herkesin canı başka türlü yanıyor. Herkes başka türlü davranıyor bu hayatta. Yani niye bu kadar kavramları yerli yersiz kullanma konusunda kendimizi bu kadar özgür hissediyoruz? Biraz daha dikkatli mi konuşsak, dikkatli mi baksak? Sorsa, anlatsalar mesela niye olmuyor bu Beşiktaş'ın genç çocukları? Dert, sorun ne onlarda yani? Neleri yetersiz, neleri yetmiyor? Mesela Alex Teixeira olmaya ne, neyi yetmiyor çocuğun?
E dün Önder Karaveli, Emirhan İlkan, Semih Demirege sahada olmaları gerektiği zaman sahada olacaklar.
Ne zaman işte yani niye şu anda gerek? Yani şu anda tamam onu anladım.
Hı hı.
Diyorsun ki sahada olmaları gerektiği zaman. Şu anda neleri yok olamıyorlar. Bu Arda içinde işte bir gol bir asist yaptı değil mi Giresun maçında Muhammed? Öyle diyor ya, ben de üç hafta kimse tanımıyordu diyor üç haftaya kadar. Ben oynattım başarılı olduk diyor. Demek ki iyi yoldayım diyor şey İsmail Kartal.
Hı.
Demiyor ki ben geldikten sonra Muhammed gibi genç bir oyuncuyu Giresun'a gönderdik.
Gönder.
Ya ülke bir, bir tuhaf tartışıyor, konuları tuhaf.
Şöyle.
Yani bu kadar sonuç meraklısı olmak iyi bir şey mi yani? Yani son kazandık ve durum çok iyi. Kaybettik ve berbat durumdayız.
İşte o zaman da Batshuayi forvet değil, Önder Karaveli hoca değil diye başlayan yorumlar oluyor.
Önemli değil. Şimdi burada daha henüz daha Önder Karaveli hoca değil diyorsa birisi futboldan anlamıyordur. Çok net yani şu maça bakıp da Önder Karaveli hoca değil diyorsan anlamıyordur. Şunu dersin, tercihlerinde sorun var. O oyuncu o kadar süre sahada kalmaz, bu oyuncunun yerine bu olur anlarım bak ona bir şey demem ama oynanan oyuna baktığında yani oynanan oyun yani kazanmak için oynayıp kazanamayanla kay, kazanmak için oynamadan kazanmayı hedefleyen iki takımı karşı karşıya koyduğunda o zaman hoca değildi diyene hemen kulağını tıkar geçersin yanından.
Hı hı.
O durakta bekleme yapma. Onda senin yolcun yok yani. Hiç durmayacaksın, orada devam edeceksin.
E, tamam tamam diyeceksin, yoluna devam edeceksin. Evet.
Devam, orada hiç durulmaz. Yani olanı biteni anlamayan insanlarla konuşmayacaksın bir kere yani.
Şöyle.
Derdi değil onun. Onun, onun şeyi başka yani. Onun derdi Doğrudan bağcıya odaklı o yani. Üzümle filan bakımla budamayla hiç işi yok. Doğrudan da bağcıya o takmış kafayı dersin. Çıkarsın işin içinden yani. Bu oyunda şimdi geldiğinde o daha adını duyduğun anda mesela Trabzon iyi gösterişli transferler yapmıştı sezonun başında. Akabinde Beşiktaş bir akıtmaya başladı. Pjanic'le noktalayan transfer şeyini, rüzgarını. Trabzonlar bir yani bir moral olarak gittiler yani. Ulan bu kadar iyi transferler yapmıştık. Ne oldu bize şimdi dediler. Oysa ki ne kadar iyi olduğunu şimdi fark ediyorlar. Orada takımın üzerinden o beklenti düştü. Hmm. Beklentinin büyük bölümü daha büyük oyuncular toplamış olan eski şampiyona yığıldı başta. E onlar da olmayınca ne demiş? Benim altım oydu yönetim demiş şey.
E, Bruno Pinheiro ile görüştü.
Yani niye, niye olmuş?
Sinan Engin açıklamış galiba.
Niye öyle olmuş? Onunla görüştü. E şeyde de görüşmüştü.
Ya bir önce, bir önceki sene.
Bir önceki şampiyon olduğun sezonda da üç aşağı beş yukarı aynı zamanda da Okan Buruk'la görüşüldü diye haberler çıkıyordu ve onu da söylemiştin. O da bir yöneticinin yönetim kurulundan ayrılmasına neden oldu. Demek ki o bir sorun değilmiş. Hmm. Sorun başka bir yerdeymiş yani. Benim altıma oydular. E ben taktik vermeyi, antrenman yaptırmayı mı unuttum? Kolay geliyor hemen bu yani.
Basit.
E önce, önce de olmuştu, şampiyon olmuştun.
Aynı Batshuayi futbolcuları gibi.
Aynısını söyledin. Söyleyen yine sensin yani. Ama işte bu, bu tamamen düşünce sorunları bunlar. Kavrama sorunları, hatırlama sorunları. O nedenle deftere, kaleme ihtiyacımız var. Demin Ömer Yavru sordu.
Bak şimdi Ser...
Abi sen bu notlara bakıyor musun dedi.
Ha.
Bazen bakıyorum dedim hani. Nasıl buluyorsun?
Yayın dışı, yayın dışı için mi soruyor? Yayında bakıyorsun zaten.
Hayır ya bu doğru yazıp duruyorsun o deftere bir şeyler. Bakıyor musun?
Yayında devamlı kullanıyorsun.
Yazıyorum dedim çünkü fotoğrafik olarak hatırlıyorum. Oraya bir şey koyuyorum. Ha şuralarda şu köşeye şöyle bir şey yazmıştım diyorum. E yazmazsan hatırlamıyorsun. O, bence Sergen Yalçın bir sezon önce için söylediğini, yani şampiyon olduktan sonra uzun, hatta Milliyet'teydi sanıyorum, yazdığı yazıda söylediğini unutmuş yani. Buna benzer şeyler söyledi. Benim yerime hoca arıyorlardı dedi. E o zaman niye oyulmuyor bu alttan şimdi oyuluyor? Diyemiyorsun. Ama hep bunlar düşünceye dair sorunlar maalesef yani. Burada da ortada ciddi bir Kayseri zorlaması var mı? Yok. Planlamışlar, beklemişler, doğru yere atmışlar. Rakibin stoperi de onlara yardım etmiş. Stoperleri biri değil.
Bulduğu pozisyonları da değerlendirememiş Beşiktaş.
E stoperler yardım etmiş yani. O gün de daha çok gol kurtarmış kalecisi beklenen kurtarış şeyinin yüzdesinin altında kalmış. Topu ön tarafa taşımış. Taşırken seyretmişsin yani. Bütün maç Ghezzal'ı seyretti Kayseri. Bütün evet. maç Ghezzal'ı seyretti. Şimdi diyorlar ki Ghezzal o kadar akıllı bir oyuncu ki. Ya bütün maç seyretti Kayseri Ghezzal'ı.
Şöyle bir e, analiz vardı. Dün Ömer Fikret Bey'le konuştuk. Mesajınızı okuyacağım şimdi mesajları. Ömer Fikret Şen de analiz, e, Beşiktaş analizlerini yapıyor. Çünkü geçen e, şöyle bir şey söyledim ben ona. E, Pjanic üzerinden konuştuk. Hani oyun daha fazla pozisyon buluyor Beşiktaş diye. Sergen e, geçen sene şampiyon takımın oyunu Ghezzal üzerinden kuruluyordu. Sergen Hoca bunun yeterli olacağını düşünüyordu ama son gün Pjanic gelince işler değişti. Pjanic de oyun kurucu. Bu, bu sefer Ghezzal'la ikisi topları paylaşmada sorun yaşadılar.
Bu da ön tarafa düşen top sayısını azalttı. Batshuayi de ilk yirmi maç bunun kurbanı oldu. Son üç maçtır hareketlenen oyun Pjanic'in oynamamasıyla ilişkili diyor. Ghezzal'ın performansı da bu sebeple arttı. Daha belirgin hale geliyor e, gözde. Yani performans arttı derken daha gözle görülür hale geliyor Ghezzal. Bu da Batshuayi, e, Batshuayi'ye daha çok pozisyon getiriyor. Kaçırınca da eleştiri, eleştirilerin odağında yer alıyor.
Ne demiş anlamadım ben, kusura bakmasın.
Tamam peki.
Yani sezonun ilk devresinde Ghezzal neredeymiş? Şampiyonluk sezonunun.